Evet, en son dersimizde düşünce akımlarını konuştuk. Şimdi arkadaşlarım Birinci Dünya Savaşı'nı konuşalım sizinle. Birinci Dünya Savaşı nasıl başladı, niye başladı? Ondan bahsedelim. Savaşın tarihi 1914-18. 4 yıl süren bir savaş ve bu savaşta arkadaşlar başlangıçta 6 tane devlet var ama ileride bu devletlerin sayısı 40'ı geçmiştir diyoruz. Osmanlı Devleti'nin son savaşı olduğunu söylemiştik ve bu savaşın sebeplerini konuşalım. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlarım. Her savaşın, dünyada her savaşın gerçek sebepleri vardır. Bir de bahane sebepleri vardır. Yani o savaşı çıkaran kıvılcımlar vardır. Yakın geçmişten bir örnek vereyim arkadaşlarım. İşte 11 Eylül saldırıları. 11 Eylül saldırıları sonrasında işte El-Kaide, işte o Usama Bin Laden bahanesiyle ABD ne yapıyor? Afganistan'a geliyor, orada üslerini kuruyor. Ve arkadaşlarım işte nedir? Irak'ta demokrasi yok. Irak'a demokrasi götüreceğiz diye yine ABD işte Irak'ı ele geçirip orada yönetimini kurabiliyor. İşte bunların gerçek amacı ne? Petrollere hakim olmaktır. Ama bahane sebepleri ne? Yok işte El-Kaide, yok işte Saddam falandır. Bunun gibi düşünce arkadaşlarım. Birinci Dünya Savaşı'nda gerçek sebepleri vardır ve bahane sebepleri vardır. Görünen bir sebep vardır. Biz tabii ki gerçek sebeplerine önem vereceğiz, ağırlık vereceğiz. Bunların bir tanesi ki en başta gelen sebep sömürgecilik yarışı arkadaşlar. Sanayi inkılabı ve sömürgecilik yarışı. Şimdi nedir sanayi inkılabı, nedir endüstri devrimi? Avrupa'da 1780'lerde ortaya çıkmıştır. Bununla ilgili tam tarih vermiyoruz tabii ki. Çünkü farklı buluşlar, farklı icatlar, farklı iktisat tarihçileri tarafından konuşulmuştur. Ama 1780'ler genel geçerli tarihtir arkadaşlarım. Buhar gücünün kullanılmasıyla çalışan makineler yapılmıştır. Buharın gücüyle arkadaşlarım fabrika tarzı üretime geçilmiştir. Buharın gücüyle işte lokomotifler yapılmıştır. Buharlı gemiler yapılmıştır. Ulaşım kolaylamıştır. Özellikle fabrika sistemine baktığımız zaman bu fabrikalar sayesinde arkadaşlar daha ucuza mal üretilmiştir. Yani daha önce evlerde veya işte küçük atölyelerde yapılan üretimler artık fabrika tarzı üretime geçmiştir. Ve fabrika tarzı üretim biliyorsunuz maliyetleri düşürür. Onun dışında arkadaşlar daha hızlı mal üretilmiştir. Yani şöyle düşünelim. Bir kunduracı arkadaşlar, bir kundura zanaatkarı günde hadi yapsın yapsın 2 çift, 3 çift ayakkabı yapsın. Ve bu kunduracı ne yapacaktır? Bu ayakkabı satarak geçim sağlayacaktır. Dolayısıyla el emeğiyle yapılan bu ayakkabıların fiyatı da yüksek olmuştur. Ama fabrikalara baktığımız zaman fabrikalarda bir günde binlerce ayakkabı imal edilebiliyor. Binlerce ne bileyim işte kıyafet imal edilebiliyor. Bunun gibi arkadaşlar daha hızlı ve çok mal üretimi söz konusu olmuştur. Tabii ki arkadaşlar bu mal üretmek amacıyla öncelikle neye ihtiyaç vardır? Ham maddeye ve enerji kaynaklarına ihtiyaç vardır. Ham madde ve enerji kaynağı. Enerji kaynağı diye bahsettiğim arkadaşlarım kömürdür o dönem için. Kömür. Bugün bakıyorsunuz doğalgaz, işte petrol, ne bileyim işte elektrik, bunlar enerji kaynağıdır. Daha fazla enerji kaynağı ele geçirmek amacıyla, kömür ve petrol bölgelerine hakim olmak amacıyla bir sömürgecilik yarışı başlamıştır. Ve aynı zamanda arkadaşlar ham madde ve enerji kaynağı dışında pazar arayışı. Yani mal üretiyorsun, binlerce mal üretiyorsun, kendi ülken için ihtiyacından fazlasını üretiyorsun. Bu malları satman lazım. Satmak için de pazara ihtiyaç vardır. İşte bu ham madde ve pazar arayışı arkadaşlar sömürgeciliğin temel sebebidir ve genel sebebidir. Şimdi burada bakıyorsunuz Avrupa'da 19. yüzyılda yani 1800 yıllarında 3 önemli güç var. İngiltere, Fransa ve Rusya. İngiltere, Fransa ve Rusya arkadaşlar bu sanayi inkılabında önde gelen, ekonomisi yüksek olan, ordusu güçlü olan, parası olan sömürgeci devletlerdir. Peki nedir sömürgecilik? Diğer ismi emperyalizm arkadaşlarım. Aslında sömürgecilik her zaman vardır. Mesela coğrafi keşifler sonrasında İspanyollar, Portekizler sömürgeciliğe başlamıştı. Ama işte bu bahsettiğimiz sömürgecilik 19. asrın anlayışıdır. Nasıl bir anlayış bu? Bir devlet, sanayileşmiş olan bir devlet, yani ekonomisi güçlü olan bir devlet arkadaşlar ne yapacaktır? Deniz aşırı bir ülkeye gidecek, orayı askeri güçlerle ele geçirecek, oraya bayrağını dikecek ve bu bölgenin, bu toplumun, ülkenin, devletin neyse işte o, bütün kaynaklarını sömürecektir. Yani yeraltı ve yerüstü kaynaklarını kendi çıkarları doğrultusunda kullanacaktır. Sömürgecilik, emperyalizm budur arkadaşlar. Yani o dönemin anlayışına baktığın zaman bir ülke deniz aşırı bir başka ülkeye gidecek, ele geçirecek ve orada kendi çıkarları doğrultusunda bütün ham madde ve kaynaklarını kullanacaktır diyoruz. Pardon. Mesaj gelmiş bakalım. Sesim gitmiş. Sesim gidik mi arkadaşlar hala? Sesim geliyor mu şu anda size?
Şu an geliyor hocam ama bir önceki söylediklerinizin hiçbiri gelmedi bana. Yani diğer arkadaşları bilmiyorum da ben de hiç hepten gitti.
Tamam. Diğer arkadaşlarımın sorun var mı acaba? Geliyor. Diyenler. Tamam. Tekrar bir ufaktan tekrar yapayım. O kaçırdığınız yerleri yakalamış oluruz umarım.
Evet arkadaşlarım, sömürgecilik, tekrar söylüyorum, bir ülkenin, sanayileşmiş olan bir ülkenin askeri kuvvetlerle bir başka bölgeye ele geçirmesi ve oranın bütün kaynaklarına, yeraltı ve yerüstü kaynaklarına el koyması demektir. Bu bağlamda arkadaşlar Avrupa'nın üç büyük gücü vardır. İngiltere, Fransa ve Rusya. Özellikle İngiltere o dönem arkadaşlar dünyanın süper gücüdür. Yani bugün Amerika'nın karizması gücü neyse dünyada, o dönemde arkadaşlar İngiltere süper güç olarak karşımıza çıkıyor. İngiltere'ye hepinizin duyduğu gibi, bildiği gibi üzerinde güneş batmayan ülke unvanı verilmiştir. Üzerinde güneş batmayan ülke. Bu ne anlama geliyor? Demek ki dünyanın her yerinde İngiltere'ye ait olan bir sömürge bölgesi var. Dünyanın her yerinde bir İngiliz bayrağı dalgalanıyor. Arkadaşlar 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı öncesinde Afrika'nın tamamı, evet tekrar söylüyorum arkadaşlar, Afrika'nın tamamı Avrupa'nın sömürgesi altında. Afrika'da sömürülmeyen bir ülke yok, bir bölge yok. Asya kıtasının %60'ı yine Avrupa'nın sömürgesi altında. Asya'nın %60'ı özellikle bu hani Güney ve Orta Asya bölgesi ve arkadaşlarım Afrika'nın tamamı Avrupa'nın sömürgesi altında alınmıştır. Şimdi İngiltere, Fransa, Rusya tamam güzel. Bunlar üç büyük güç, ülkeyi daha sonra dünyayı şekillendiriyor, yönetiyor. Ama ne oldu? 19. asrın sonlarında 1870'lerde önce Almanya sonra İtalya siyasi birliğini tamamlıyor arkadaşlar. Almanya'da Prusya Krallığı vardı. Prusya Kralı 1. Wilhelm. Prusya Kralı 1. Wilhelm arkadaşlar Pan-Germanizm politikası çerçevesinde ne yapıyor? Diğer 39 tane Alman devletini birleştiriyor ve büyük bir Alman İmparatorluğu kuruyor. Yani 1. Wilhelm arkadaşlarım Prusya Kralı iken Alman İmparatoru oluyor. Yine aynı şekilde İtalya'ya baktığımız zaman İtalya'da Piemonte Krallığı diğer İtalyan krallıklarını ele geçiriyor ve İtalya devletini kuruyor. Bu bağlamda arkadaşlarım Almanya ve İtalya siyasi birliklerini geç tamamlıyor. 1871 ve 72 yılında tamamlıyorlar. İşte bu esnada arkadaşlar Avrupa'da sömürgecilik yarışı hız kazanıyor. Çünkü Avrupa'nın üç büyük gücü varken, İngiltere, Fransa, Rusya varken şimdi yanlarında İtalya ve Almanya da var. Dolayısıyla Almanya ve İtalya'nın arkadaşlarım sanayileşmeyi tamamlaması, ordusunu güçlendirmesi, özellikle onların da sömürge arayışı Birinci Dünya Savaşı'nın temel sebebidir diyoruz. Evet, sömürgecilik arkadaşlarım emperyalizm her zaman var diyoruz, onu söylemiştim. Yani coğrafi keşiflerde de vardı, işte Birinci Dünya Savaşı öncesinde de vardı, İkinci Dünya Savaşı'nda da vardı, bugün de vardır. Bugün benim biraz şahsi kanaatim var arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. Bugün Hani çok duyduğumuz böyle süslü bazı kelimeler var. Globalleşme, küreselleşme gibi kelimeler var. Bunlar da aslında emperyalizmin arkadaşlar bir başka oyunudur. Yani nedir? İşte diyorlar ki küresel dünya, global ekonomi, işte sınırlar kalksın. Ticari sınırlar kalksın. Şimdi bu sınırları bana sen mi verdin, sen kaldıracaksın? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bugün güçlü bir ülkeyle, sanayi ülkesiyle, ekonomik güç olan bir ülkeyle benim rakip olmam mümkün mü? Değildir. Yani ben bu ülkeyle, atıyorum Amerika'yla, işte ne bileyim İsviçre'yle, Fransa'yla, İngiltere'yle, Rusya'yla ekonomik sınırları kaldırdığım zaman bu adamlar benden ham madde alacaklar ve bana mamul mal satacaklar. Ve bu ticarette ben her zaman ne olacağım? Sömürülen taraf olacağım. Dolayısıyla bence bu globalleşme, küreselleşme kelimeleri de arkadaşlar sömürgeciliğin bir başka ismidir diyebiliriz. Bir diğer sebep, Birinci Dünya Savaşı'nın diğer sebebi silahlanma, aşırı silahlanma. Arkadaşlar silahlanma bugün de savaş sebebidir. Yani yine Amerika örneği vereyim. Amerika'nın çok üstüne gittim bugün ama hak ediyor. Amerika arkadaşlar bildiğim kadarıyla, bugün bildiğim kadarıyla ekonomisinin %40'ı silah sanayidir. Yani neredeyse yarısı, Amerika'nın bütçesinin yarısı arkadaşlar silahtan elde edilen gelirlerdir. Dolayısıyla dünyanın herhangi bir yerinde savaş çıkması lazım ki Amerika bu silahları satsın ve ekonomisi ayakta kalsın. Bu bağlamda bakıyorsunuz arkadaşlar, Amerika ne yapar? İlk ülkeleri birbirine düşürür. Yani kavga etmelerini sağlar. Amerika iki ülkenin arasında bozar. Amerika arkadaşlar eğer bir ülkede terör örgütü varsa o terör örgütlerini destekler. İşte bu terör örgütlerini de destekleyerek devletlerin silahlanmasını sağlar ki ayakta kalsın, ekonomisi başarılı olsun. İşte bu dönemde arkadaşlar silahlanma yarışı da Birinci Dünya Savaşı'nın bir temel sebebidir. Aşırı silahlanma. Ülkelerin arkadaşlarım silah sanayisi gelişmiş, Almanların silah sanayisi gelişmiş. Bu silahları satması lazım. Bu silahları en azından kullanması lazım. Denemesi lazım. Bu bağlamda silahlanma da arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın temel sebebidir diyoruz. Gelelim diğer sebebe, Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik. Şimdi milliyetçilik arkadaşlar artık biliyoruz. Yani her milletin kendi devletini kurma düşüncesi. Özellikle Balkanlarda arkadaşlar milliyetçilik önemli savaşlara sebep oluyor, kargaşaya sebep oluyor. İşte bizim Balkan Savaşı'ndan bahsettik, 93 Harbi'nden bahsettik. İşte Rusya Osmanlı'yı yıkmaya çalışmıştı, bundan bahsettik. Ama Birinci Dünya Savaşı milliyetçilik deyince arkadaşlar aklımıza aşırı milliyetçilik gelsin. Yani ırkçılık boyutundaki milliyetçilik gelsin. Ne demiştik? Aslında ırkçılık her savaşın sebebidir.
Yok, yanlış cümle kurdum. Irkçılık arkadaşlar her zaman savaşlara sebep olur değil mi? Irkçılık, milliyetçilik her zaman savaşlara sebep olur dersek daha doğru bir cümle kurmuş oluruz. Bir diğer sebep gruplaşma, bloklaşma. Şimdi arkadaşlar bloklaşma deyince aklımıza üçlü itilaf devletleri ve üçlü ittifak devletleri gelir. İtilaf ve ittifak devletleri. Avrupa'da bu şekilde gruplaşma olmuştur. Bu ne anlama gelir arkadaşlar? Bakın, itilaf anlaşma demektir. İttifak bağlaşma demektir. Bazen biz itilaf devletleri deriz, bazen ittifak bazen anlaşma devletleri deriz. Bazen biz ittifak devletleri deriz, bazen de bağlaşıklar veya bağlaşma devletleri kelimesini kullanırız. Ama daha çok itilaf, ittifak diye ayırmaktayız. Peki nasıl bunlar gruplaşmışlar? Şöyle gruplaşmışlar arkadaşlar. Bakın burası önemli. İngiltere, Fransa ve Rusya kendi arasında anlaşma yapmışlar. Dostluk, dokunulmazlık ve yardımlaşma anlaşması. Dokunulmazlık değil, saldırmazlık diye de düşünebiliriz. Yani biz dostuz, birbirimize saldırmayız, birbirimize savaşmayız ve eğer aramızdan birisi savaşa girerse diğeri onunla beraber savaşır. Yani arkadaşlar atıyorum Fransa'ya birisi saldırırsa İngiltere, Rusya Fransa'nın yanında savaşa girecektir. Benzer anlaşmaları yani dostluk, dokunulmazlık ve yardımlaşma anlaşmalarını Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve İtalya yapmıştır. Üç devlet yapmıştır. Onlar da biz dostuz, birbirimize savaşmayız, saldırmayız ve eğer savaş olursa beraber bu savaşa katılırız diye anlaşma yapmışlardır. Bu iki grubun arkadaşlar oluşmasının sebebi basit. Niye oluştu bunlar? Çünkü düşmanları ortak. Çünkü çıkarları ortak. Çünkü amaçları ortak. Yani amaçları, çıkarları, düşmanları ortak olunca birlikte olmaları da zor olmadı. Ve bu şekilde arkadaşlar Avrupa'yı ikiye böldüler. Bloklaştılar, gruplaştılar. Gelelim özel sebeplere. Şimdi bir özel sebep arkadaşlar aslında özel değil bu ama sömürgecilik. İşte İngiltere, Almanya arasında sömürge rekabeti var. Şu daha önemli arkadaşlarım, Alsas ve Lorraine bölgesi. Şimdi demiştim ki az önceki konuşmamda, anlatımda Almanya siyasi birliğini geç tamamladı demiştim. Prusya Kralı arkadaşlar 1. Wilhelm siyasi birliğini tamamlarken Avusturya ile savaşıyor. Daha sonra da Fransa ile savaşıyor. Ve Fransa yaptığı savaşı kazanacaktır. 1871'de arkadaşlar Alsas-Lorraine'i ele geçirmiştir Almanya. Ve siyasi birliğini bu şekilde kurmuştur. Hatta bundan sonra işte Fransa'da şey var. 1871 ihtilali var. Yani Fransa'da da işler karışmıştı arkadaşlarım. Alsas-Lorraine'in özelliği şu. Burası iki ayrı bölge. Yani hep biz birlikte söyleriz ama ayrı bölgelerdir. Alsas bölgesi ve Lorraine bölgesi. Bu iki ayrı bölgenin özelliği kömür madenlerinin zengin olması arkadaşlar. Önemli kömür madenleri Avrupa'da en zengin belki de kömür madenleri Alsas ve Lorraine'de bulunuyor. Dolayısıyla Almanya bu kömür madenlerinin bulunduğu bölgeyi ele geçirince ne olacaktır? Fransa bunun acısını derin hissetmiştir diyoruz.
Yine Fransa ve İtalya arasında arkadaşlar Kuzey Afrika'daki meseleler var. İşte biliyorsunuz İtalya Trablusgarp'a hakim, Cezayir bölgesinde Fransa hakim. Onların arasında bazı rekabetler var. Daha önemli bir sebep, özel sebep Panislavizm. Şimdi dikkat edin arkadaşlarım, bakın. Ben size bu Birinci Dünya Savaşı başladığından beri Osmanlı'dan bahsetmiyorum. Yani Osmanlı Devleti'nin işte henüz bakın ihtilaf grubunda veya ittifak grubunda adı var mı? Yok. Değil mi? Ve bu bağlamda Panislavizm arkadaşlar özel sebeptir ama kimin arasında özel sebeptir? Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla Rusya arasında sebeptir diyoruz. Evet, çünkü tarafsızdı. Evet, Avusturya, Macaristan ve Rusya arasında arkadaşlar Panislavist mesele var. Yani şunu söyleyeyim, Panislavizm, Slav Birliği sağlama politikası nasıl ki Osmanlı'yı paramparça etti, Balkan topraklarında Osmanlı varlığını yok etti. Aynı şekilde Panislavizm Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na da zarar veriyor. Niye zarar veriyor arkadaşım? Çünkü Slavların da büyük bir kısmı Avusturya Macaristan'a bağlıydı. Yani Balkanlardaki halkın arkadaşların yarısı bize bağlıysa, Osmanlı'ya bağlıysa yarısı da Avusturya Macaristan'a bağlıydı. Nasıl ki Osmanlı'yı parçaladığı Panislavizm, Avusturya Macaristan İmparatorluğu da ne yapıyor? Bundan rahatsızlık duyuyor. Rusya ve Avusturya Macaristan arasında arkadaşlarım böyle bir anlaşmazlık söz konusu. Panislavist politika yüzünden. Diğer bir sebep arkadaşlar İtalya'nın Akdeniz'deki yayılmacı politikası. İtalya işte Trablusgarp'ı almış, daha çok Akdeniz'e hakim olmak istiyor. Ve Japonya'nın uzak doğudaki sömürge arayışı. Bunlar arkadaşlar özel sebepler ama özel sebepler değil, daha çok şu ikisi aklında kalsın. Alsas-Loren meselesi ve Panislavizm. Alsas-Loren ve Panislavizm. Bu iki mesele daha çok aklımızda kalsın. Şimdi toparlarsak arkadaşlar diyeceğiz ki Birinci Dünya Savaşı niye başladı? Bakın arkadaşlarım, sömürgecilik, silahlanma, milliyetçilik, bloklaşma, Alsas-Loren meselesi, efendim Panislavist politika, bunlar Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleridir. Hangisi genel sebep, hangisi özel sebep diye zaman zaman ayrı ayrı sorabilir. Zaten özel sebep diye sorarsa burada mutlaka bir ülke ismi verir. Bakın arkadaşlar hep ülke ismi veriyor özel sebeplerde. Genel sebeplerde bir ülkeden bahsetmemiş değil mi? Genel konuşmuş. Ama burada devletlerin ismini vermiş. Şimdi bu ortamda arkadaşlar, bu gergin ortamda savaşın başlaması an meselesidir. Bakın Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, İtalya bir tarafta, öbür tarafta kim var? İngiltere, Fransa, Rusya öbür tarafta. Ve ortam gergin, karşılıklı oklar gerilmiş. Bir savaşın başlaması gerekiyor. O savaşın da arkadaşlar bir kıvılcım sebebi gerekiyor. Nedir o kıvılcım sebep? Şimdi Avusturya Macaristan Veliaht Prensi arkadaşlar. Veliaht yani Avusturya Macaristan İmparatoru ölünce yerine geçecek olan Veliaht Ferdinand.
Ferdinand ve eşi Saraybosna ziyaretinde arkadaşlar bir suikastle öldürülüyor. Evet, Avusturya Macaristan veliahtı Ferdinand ve eşi Saraybosna'da suikastle öldürülüyor. Şimdi arkadaşlar suikastı düzenleyen kimmiş? Suikastı düzenleyen bir Sırp genci. İsmi Princip. Princip adlı bir genç arkadaşlar. Şimdi bu çocuk yaşı 17. Üniversite öğrencisi. Aşırı milliyetçi bir çocuk. Ve Avusturya Macaristan veliahtını Ferdinand'ı ve karısını öldürmüş. Arkadaşlar Sırbistan tabii bu prensibi yargılıyor. Yargılıyor. Ve yaşı küçük olduğu için, yani 18 yaşının altında reşit olmadığı için onu idam etmiyor. Ömür boyu hapis cezası veriyor. Şimdi arkadaşlar işte Sırpların hatası bu oldu diyeyim. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz mesela eğer asacaksak eğer yaşına başına bakmayız. 80 darbesini yapan Kenan Evren işte birkaç sene önce öldü biliyorsunuz. Gene Allah günahlarını affetsin diyelim. Çok günahı var çünkü. Bir çocuk vardı. Sol taraftan olaylara karışmış bir çocuk arkadaşlarım. Bu çocuğun yaşı 17 idi. Dolayısıyla idam cezası verilemezdi ama hemen bir rapor çıkardılar. Dediler ki kemik yaşı 18 dediler ve bu çocuğu astılar. Sırplar böyle yapmamış arkadaşlar. Prinsipi asmamışlar. Prinsipin yaşı küçük olduğu için asmamışlar. İşte bakın bu ortamda arkadaşlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu tabii kızgın veliahtı prensi ölmüş. Sırbistan'ı sorumlu tutuyor. Diyor ki siz bu suikastı siz yaptırdınız. Bile bile çocuğa yaptırdınız ki asmamak için. Halbuki aslanız bizim de en azından yüreğimiz soğurdu. Dolayısıyla bu suikastın sorumlusu sensin diyerek Sırbistan'a savaş ilan ediyor. Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı bu oldu arkadaşlar. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ne yapıyor? Sırbistan'a savaş ilan ediyor. Peki Sırplar hangi ırka mensuptur? Slav ırkına mensuptur. Slavdırlar. Slavların koruyucusu olan devlet hangisi? Hamisi olan devlet hangisi arkadaşlar? Rusya. Değil mi? Bakın arkadaşlar olay şu şekilde gerçekleşiyor. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a savaş ilan ediyor ve Sırpların yani Slavların hamisiyim ben, koruyucusuyum ben diyen Rusya'da ne yapıyor? Rusya'da Avusturya Macaristan savaşı ilan ediyor. Peki arkadaşlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile Almanya arasında bir ittifak anlaşması var mı? Yani Dokunulmazlık ve yardımlaşma anlaşması var. Bunun üzerine arkadaşlar Almanya ne yapıyor? Almanya sen benim dostuma niye savaş ilan ettin diye Almanya arkadaşlar Rusya'ya savaş ilan ediyor. Peki Almanların asıl rakibi kim? En büyük rakibi İngiltere. Almanya hızını alamıyor arkadaşlarım, İngiltere savaşı ilan ediyor. Ve bakıyorsunuz ki Birinci Dünya Savaşı bu şekilde başlıyor. Bakın arkadaşlar çok küçük bir olay, bir suikast, yani altı üstü bir tane veliahtın öldürülmesi, bir küçük suikast yüzünden ne yapacaktır? Bu altı ülke birbirine girecektir. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan savaş açtı. Rusya Avusturya savaş açtı. Almanya Rusya ve İngiltere savaş açtı derken işte bunların hepsi birbirine girdi. Zaten aralarında arkadaşlar meseleler vardı değil mi? Almanya İngiltere'ye rakipti, Almanya Rusya'ya rakipti, Almanya Fransa'ya rakipti. Almanya Fransa arasındaki Alsas-Lorraine meselesi vardı. Avusturya Macaristan Rusya arasında Panislavist mesele vardı. Almanya ve İtalya siyasi birliğini geç kurmuşlar, sömürgecilik yarışında geri kalmışlardı. Dolayısıyla bu şekilde savaş başlamış oldu. Evet arkadaşlarım, şimdi savaş başladı. Bakıyoruz ortama. Osmanlı var mı? Yok. Osmanlı tarafsız bir ülke başlangıçta. Ve arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu soruyu mikrofonu açarak cevaplayabilirsiniz. Şimdi bir tarafta dünyanın en büyük gücü İngiltere. Üzerinde güneş batmayan ülke. Ona yakın bir gücü olan Fransa. İhtilallerle çok sarsıldı ama o sonunda sanayisi var, parası var, ordusu var. Ve arkadaşlarım son 200 yıldır çok ciddi emelleri olan işte o Çar 1. Pedro'nun, Deli Pedro'nun çizdiği işte Panislavist politikası, sıcak deniz politikası çerçevesinde 200 yıldır güçlenen bir Rusya. Bir tarafta, öbür tarafa bakıyorsunuz daha yeni kurulmuş bir Almanya. Evet üretimi çok, evet güçlü ama yeni kurulmuş, tecrübesiz bir Almanya. Yine onun gibi tecrübesiz bir İtalya ve Osmanlı Devleti gibi hasta adam gözüyle bakılan bir Avusturya Macaristan İmparatorluğu, yıkılmak üzere olan bir imparatorluk. Şimdi taraflar bunlar arkadaşlarım. Size sorum şu. Sizce bu savaşı hangi taraf kazanır? Evet, bir arkadaşımız mikrofon açıp cevap verirse çok sevinirim. Sizce bu savaşı hangi taraf kazanır? Var mı fikir olan? Duyamadım. Hala duyamıyorum. Bakalım. İngiltere, Rusya demiş Melike. Güzel. Şimdi arkadaşlarım bu savaşı İngiltere, Rusya, değil mi? Fransa'nın olduğu taraf kazanır. Biz bunu net görmekteyiz. Şimdi arkadaşlar yanlış anlamayın. Bu gerçeği görmek için acaba dış politika uzmanı olmak gerekiyor mu? Hayır. Biz efendim askeri bir uzman mıyız? Askeri stratejik uzman mıyız? Kurmay subay mıyız? Hayır. Yani biz altı üstü öğrenciyiz ve altı üstü bir tarih öğretmeniyiz. Ama bu savaşın kimi kazanacağını net görüyoruz, anlıyoruz. Bugünkü gibi düşünün arkadaşlar. Bugün mesela dünyanın süper güçleri kim olsun? İşte Amerika, Rusya, İngiltere olsun. Amerika, Rusya, İngiltere'nin beraber girdiği bir savaşta senin bu savaşı alma şansın var mı? Yok. Dolayısıyla bizim gördüğümüz bu gerçeği arkadaşlar İtalya gördü. İtalya ne yaptı? Savaşta taraf değiştirdi. İtilaf devletleri tarafına geçti. Bunlar oldu 4 kişi. İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya oldular. İtalya akıllılık yaptı. Dedi ki ben yanlış tarafta bulunuyorum. Bu savaşta ne yapıyor? Taraf değiştiriyor. İtilaf devletleri tarafına geçiyor. Ve burada bir boşluk ortaya çıkıyor arkadaşlar. Almanya, Avusturya arasının yanında bir devlet daha lazım. İşte o boşluğa kim gelecektir? Osmanlı gelecektir. İşte arkadaşlar İtalya taraf değiştirince Osmanlı da bu tarafa geçecek, ittifak grubu içerisinde yer alacaktır. Acaba Osmanlı Devleti niçin Birinci Dünya Savaşı'na girdi? Acaba Osmanlı Devleti'nin yöneticileri bizim kadar zeki değil miydi? Bu savaşı kimin kazanacağını anlamadılar mı? Bunu da arkadaşlarım bir sonraki dersimizde konuşuruz.